Sen burada mısın şimdi? Yok, onu e, var ucuna işte orada ver almadın mı sen onu? Bir tane parça var. Sıra var ya.
Biz bakabiliyor muyuz bunlara?
Mars'ta olduğumuzu hayal ediyoruz. Mars'tayız. Enerji kaynakları kısıtlı.
Sen bugün ne yaptın Kartalay?
Top oynadım.
Top oynadın. Başka? Resim çizdin mi?
Evet.
Başka ne yaptın Kartalay?
Anne benim yanıma.
Ne?
Top oynadım.
Top oynadın, resim çizdin. Ondan sonra buradaki şeylere mi baktık? Eski arabalara mı baktık seninle? Evet.
Etkinliğimiz on sekiz otuzda başladı. on sekiz otuzda hava kararına kadar görmüş olduğumuz gibi uygulamalı atölye etkinlikleriyle astronomi ve gökyüzüyle alakalı bilimsel her yaş grubundan öğrenciyle uygulamalı bilimsel faaliyetler şeklinde gerçekleşti. Hava karardıktan sonra arkamızda görmüş olduğumuz teleskoplarımızı kurduk. Gökyüzünü, gezegenleri, ayı gözlemleyeceğiz. Onun dışında etkinlik olarak e, sol tarafımızda görmüş olduğunuz planetaryum gökyüzü filmi e, izleniyor. Katılımcılar ona katılabiliyor. Arka tarafta sanal gerçeklik V R gözlüklerle uygulamalı atölye faaliyetleri gerçekleştiriyorlar. Bunun yanında aynı zamanda şu an biz Kocaeli Bilim Merkezi'nin önündeyiz. Bilim Merkezi'nin bahçesindeyiz. Kocaeli Bilim Merkezi bu manada Türkiye'deki en büyük bilimsel interaktif e, müzelerden bir tanesi. Aynı zamanda gelen ziyaretçilerimiz Bilim Merkezi'nin e, galerilerini, bilimsel deney düzeneklerini de ziyaret edebiliyorlar. Algı Gerçeklik, Dinamik Dünya ve Müslüman Bilim İnsanları sergisi olarak e, kurumumuzda ziyarete açık. Onun dışında hava karardıktan sonra e, gökyüzü gözlemiyle beraber açık havada e, uzay filmi ve ikramlarımız olacak. E, havanın kararmasıyla etkinliğimiz gecenin ilerleyen saatlerine doğru devam edecek.
Şu an görünür bir gezegen yok zaten. Bir saat sonra zaten çıkacak.
Durmadan
sekiz yüz otuz sekiz seksen iki elli beş.
otuz sekiz seksen iki elli beş.
Siz nereden görevlisiniz?
Kartepe'deyim ben.
Bartın neresinde?
Oo, süper oldu. Zenginleştirdik içeriği.
Bak oğlum içine ne var?
Çevirsene oğlum, bir şey yok şu güneyi
Bak yapmadım.
Yani
Bana sürmeye devam et dedi.
Sen hemen bu uçurum ben atlamanı söylesem senaryosunu.